Merhabalar, Hande Küçük ben. Craft Hande Hobi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz bir şal çalışması yapacağız. Şöyle şu şekilde yakından göstereyim. Renkler çok güzel. Böyle esnemesi var. Böyle esneyince, esneme payı çok fazla var. Esneyince şu daha net görünüyor. Çok şık bir şal oldu. Şöyle şu şekilde. Evet, hemen yapımına geçelim. Yapımına geçmeden önce aslında biraz ipinden bahsedeyim sizlere. Bunu ben Alize Burcu'm batikle ördüm. Bir kısmını. Bir kısmını da Ören Bayan batik ipini kullandım. Neden öyle oldu? BİM'e gelen ipler malum hepimiz biliyoruz. BİM'e gelen iplerden bir paketin içerisinde 3 tane Ören Bayan batik vardı ve sadece bir paket olduğu için bir paket alabildim. Tabii ki bu modele yetmedi. Yani internetten alırım tamamlarım diye düşündüm. <clears throat> Sonra bir hobi mağazasında Alize Burcu'm Batik'in aynı renk tonunu buldum ve aldım. Beğendiyseniz kodunu sizinle paylaşayım. Bu arada Alize Burcu'm Batik'in inanılmaz renk çeşitleri var. Yani ton sür ton renkleri. Fakat renk geçişleri harika. Yani çok çeşitli renkler var. Hepsi de birbirinden güzel. %100 akrilik Alize Burcu'm Batik. Bunun kodu da 4341. 4341 yani. Evet, başlayalım. Şu uçtan başlıyoruz. Ölçüsü tamamen size kalmış bir şey. Benim şalımın ölçüsü şu uçtan başa kadar 80 santim ama dediğim gibi bu böyle uzayabiliyor. Esneme payı çok fazla. Fazlası da olacaktır. Yaklaşık 5 yumak gitti. Şu kenarları da 1,40. Evet, ama yine de dediğim gibi esneme payı çok fazla olduğu için daha da uzun olacaktır. Başlayalım. İpim yine Alize Burcum'dan kalan bir ip. Farklı bir renkte. Ama şu an onun renk kodu elimde yok. <clears throat> Evet, sihirli halka yaparak başlayalım. Sihirli halkayı nasıl yapıyoruz? Parmağımızı doluyoruz. Şöyle. Sihirli halkayı bu şekilde de yapmanıza gerek yok. 2-3 zincir, 3-4 zincir çekip de birbirine de bağlayabilirsiniz. O şekilde de yapılıyor ama sihirli halka her zaman ortadaki boşluğu tamamen kapatıyor. 3 zincir çektik.
Boşluğa battım ve ikili trabzan. Başta çektiğim 3 zincirle beraber toplamda 3 tane ikili trabzan. Arada 3 zincir. Tekrar 3 tane ikili trabzan. 1, 2 ve 3. 3 tane ikili trabzan. Arada 3 zincir. Tekrar 3 tane ikili trabzan. Bu üçlü gruplardan 4 tane yapacağım. 1, 2 ve 3. Evet, buradaki kalan kısa ipimi ortada boşluk kalmayana kadar çektim. Yani çekebildiğim kadar çektim. Evet, bu şekilde. Şimdi bir zincir çekiyorum ve döndüm. Benim bu hemen yanındaki 3 zincirlik boşluğa gelmem lazım. Buraya da kaydırma yöntemiyle gelmem lazım. Hemen yanındaki trabzanın tepe boşluğuna bataraktan bir tane ilmek kaydırdım. İkinci ve 3. Yani 3 kere de boşluğa geldim. 3 zincir çektim. Tığımın başını doladım. Aynı şekilde başta çektiğim 3 zincirle beraber toplamda 3 tane ikili trabzan. Arada 3 zincir. Her üçlü trabzandan sonra 3 tane ikili trabzandan sonra her 3 tane ikili trabzandan sonra aralarda muhakkak 3 zincir. 2 ve 3. 1, 2, 3. Evet, şimdi burayı atlıyorum. Şu 3 tane trabzanı şu arada görmüş olduğunuz 3 tane zincirin tığımın başını dolayaraktan 3 tane zincir boşluğunu arkasından batıyorum. Şuradan. Bakın 3 tane zincir var bu arada. Şurada görmüş olduğunuz boşluğa arkadan batıyorum. Hemen yanındaki trabzanı tığımın arkasına alarak yanındaki boşluktan batarak bir ilmek çıkardım. Yani tığımı battığım gibi aynı şekilde ilmeği çıkardım. İkili trabzan. Tekrar tığın başını doladım aynı yerden.
2, aynı yerden 3, 3 tane ikili trabzanımı yaptım ve 3 zincir. Buradaki su taşlarına geldi sıra. Su taşlarını oluşturacağım. Batıyorum. 3 tane ikili trabzan. Arada 3 zincir, tığımın başını doladım. Aynı boşluğa 3 tane ikili trabzan. 2 ve 3. Bir zincir çektim ve döndürdüm. Şu boşluğa gelmem lazım. 3 zincirlik boşluğa batıyorum. Kaydırıyorum. Trabzanın tepesine battım, kaydırdım ve boşluğa geldim. Burada da bir tane kaydırma, yani 3 tane kaydırma yaparaktan boşluğa gelip 3 zincir çekip yukarıya çıktım. Şimdi su taşlarımı oluşturuyorum. 2, 3. Evet, bu aradakilere dediğim gibi su taşı deniliyor. Ve hep artırmaları, yani şurada 1 iken 2 oldu, 2 iken 3 oldu, 3 iken 4 oldu. Bunları hep su taşının sonunda arttırıyoruz. Yani sıranın sonuna geldiğimizde su taşının ilk trabzanının arkasından bataraktan 3 tane ikili trabzanı oluşturuyoruz. Evet, arada 3 zincir. Tekrar 3 tane ikili trabzan yaptım. Araya 3 zincir. Evet, su taşımı burada oluşturdum. Tığımın başını doladım. Şuradaki hemen 3 zincir geliyor sırada. Şuradaki trabzanı ilk trabzandan batacağım. Tığımın başını dolayaraktan 3 zincirlik boşluğa arkadan battım. Hemen trabzanı tığımın arkasına alarak yanındaki boşluktan ilmeğimi çıkardım ve ikili trabzanımı yaptım. Şunu ilk yaptıktan sonra şu şekilde tutarsak şöyle iki tanesini de daha kolay bir şekilde ilerletiriz. Bakın. Şimdi 3 zincir. Evet, sıranın sonundaki su taşına geldim. Burada arttırmamı yapacağım. Tığımın başını doladım.
Arkadan battım. Şuradaki trabzanı orta boşluğundan hemen yanındaki boşluktan batıyorum ve ilmeğimi çıkardım. İkisini bir, ikisini bir alaraktan ikili trabzanımı yaptım. Dediğim gibi şunu şu şekilde tutarsanız çok rahatlıkla diğer ikisini de yaparak 3 tane ikili trabzanımızı tamamlamış olduk. Evet, şimdi su taşını tamamlayacağız. Arada 3 zincir. Buradaki boşluğa 3 tane ikili trabzan, arada 3 zincir ve 3 zincir, pardon, 3 tane ikili trabzan, 3 zincirden sonra 3 tane ikili trabzan. Şimdi benim aklım şuraya takıldı. Şunu belirtmek istiyorum. Buradaki halkayı çekmem gerekiyor. Yani ipi çekmem gerekiyor. Fakat içerisinde bir düğüm var herhalde. Gelmiyor son noktaya kadar. Bunun böyle son noktaya gelip sıkışması gerekiyor. Siz bunu yapabilirsiniz ama benim ipimde düğüm olduğu için bu kadar kapandı. Yani bir karışıklık olmasın. Şu şekilde bu kadar kapandı. Bunu da not olarak geçeyim. Şöyle şunu şuradan sıkıştırayım. Evet. Devam edelim. Bir zincirimizi çektik ve döndürdük. Şimdi benim ilk orta noktaya gelmem lazım. Yani 3 zincirlik boşluğa gelmem lazım. Buraya nasıl geleceğim? Kaydırarak hemen yanındaki trabzanın üstündeki boşluğa batıyorum ve ilmeğimi çıktığımdaki ilmeğin içerisinden çıkardım. Aynı şekilde onun yanındakinden kaydırdım ve boşluğa geldim. Boşlukta da üçüncü bir şekilde kaydırdım ve 3 tane zincir çekerekten bir üst sıraya çıkmış oluyorum. 3 tane ikili trabzan, arada 3 zincir, aynı boşluğa 3 tane daha ikili trabzan. İlkini yaptık. İkinciyi yapıyorum ve üçüncüyü. Şimdi tekrar 3 tane zincir, tığımın başını doladım. Şimdi buradaki boşluğa geldim. Buradaki boşluğa, 3 zincirlik boşluğa tığımı arkadan şöyle Arkadan battım ve ilk trabzanı tığımın arkasına alaraktan yanındaki boşluğa battım. İlmeğimi aynı şekilde çıkardım. Dediğim gibi bunu bundan sonra şöyle tutarsanız çok daha rahat diğer iki ikili trabzanımı da örmüş oluyorum. 3 tane zincir. Hemen yanındaki boşluğa geldim. Aynı şekilde arkaya 1 2 ve 3. Şöyle tutunca çok daha rahat ilerliyor. Ve 3 tane zincir. Tığın başını doladım. <clears throat> Sıra geldi arttırmaya. Buradaki su taşının sıradaki su taşından giriyorum yine arkadan ilk trabzanını 3 tane ikili trabzan yaparaktan arttırmamı yapmış oluyorum. Hep bu şekilde ilerliyor bundan sonra. 3 tane ikili trabzanı yaptım. 3 zincir çektim ve artık su taşımı oluşturuyorum. 2 3, arada 3 zincir, aynı boşluğa 1 2 ve 3. Bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Bundan sonra sıra hep aynı şekilde ilerliyor. Yani buraya su taşlarımı yapacağım. Yani buraya kaydırarak bu boşluğa geliyorum. 3 tane ikili trabzan, arada 3 zincir, tekrar aynı boşluğa 3 tane ikili trabzan. Buranın su taşını oluşturmuş oldum. 3 zincir çekerekten şuradaki boşluktan ilk trabzana batıyorum ve 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar burada da şuradan ilk trabzandan 3 tane ikili trabzan, buraya da ve arttırmamı şu su taşının ilk trabzanı arkadan bataraktan şuradan yapıyorum. 3 tane ikili trabzanımı, sonra tekrar burada şu 3 tane zincirlik boşlukta su taşlarımı yaparaktan geriye dönüyorum. Olay tamamen burada ilerliyor. Yani şurada sıranın sonundaki su taşının ilkinde arttırma yaparaktan bir sonraki sırada bir fazla yapmış oluyoruz. 3 boyutu bu şekilde kazandırmış oluyoruz. Örnek tamamen bundan ibaret. Bunu istediğiniz şekilde uzatabilirsiniz. Kendiniz istediğiniz şekilde baz alaraktan ölçünüzü Bunu böyle büyütebilirsiniz. Evet, videomuz bu kadar. Beğendiyseniz lütfen beğenme butonuna basmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.